Dersini Almış da Ediyor Ezber türküsü Yozgat yöremize aittir. Ama öncelikle bu türkümüzün hikayesine bir bakalım. Yozgat şehri 1760 yılı başlarında Bozok Yaylası'nın yeşillik, etrafı ormanlarla çevrili, içinde bin bir çeşit kuşun ötüştüğü bir alanda kurulurken Yozgat halkı o zaman yarı göçebe ve sürülerini besleyerek hayvancılıkla uğraşır, hayatlarını bu yoldan sağlarlardı. Bu ozanların çoğunluğunu Sorgun ilçesindeki ozanlarımız oluşturmaktadır. Bozok Yaylası'nda otlayan bu sürülerin birini de Sürmeli Bey adında bir Türkmen yörüğü otlatırdı. Halk tarafından sevilen bu yanık sesli halk ozanı elinde kavalı, sırtında sazı Yozgat'tan Akdağ Madeni'ne uzanan ormanların içinde, sürüsünün içinde dolaşırdı. Bazen bir çamın dibinde rastlanır ona, sazının tellerini konuşturur. Bazen bir derenin kenarında kavalını çalar, aşık olduğu gönlünün sevgilisini düşünürdü. O sevgili ki güzelliği Bozok Yaylası'na yayılmış, ahu gözlü, sürmeli kaşlı, ay yüzlü bir dilberdi. Babası bir Türkmen beyi idi ve çok sert bir adamdı. Sürmeli Bey ailesini salarak babasından sevdiği kızı istetir. Mağrur adam kızını bir çobana vermeye yanaşmaz. Araya beyler, ağalar girer ama nafile, bir türlü gönlü olmaz. Kızın babasının ve iki sevgili birleşemezler. Üzüntüsünden sürüsünü bırakan Sürmeli Bey alır sazını eline, Beşçamlar mevkiinde kendine bir dergah kurar. Aşkını yanık türküleriyle dağlara, ağaçlara anlatır. Küser otağına, obasına ve Akdağlara kadar uzanan çamların arkasında onu bir daha gören olmaz. Dertli kavalına üflediği, işli sazına söylettiği nameler kalır geriye. O gün bugündür dillerde yankılanır Sürmeli Bey'in türküleri.
Dersini almış da ediyor ezber. Dersini almış da ediyor ezber. Sürmeli gözlerin sürmeyin eyler aman.
Aman ben yarelendim aman. Bu dert beni iflah etmez deleyler. Bu dert beni iflah etmez deleyler. Benim dert çekmeye dermanım mı var aman. Aman sürmelim aman. Kaşın çemelenmiş kirpik üstüne. Kaşın çemelenmiş kirpik üstüne. Havada bulutun adı gibi aman. Aman ben yarelendim aman. Çiğ düşmüş de gül sineler ıslanmış. Çiğ düşmüş de gül sineler ıslanmış. Yağmurun güllere yağdığı gibi aman. Aman sürmelim aman. Yozgat'ı sel almış sorgun duman. Yozgat'ı sel almış sorgun duman. Sıtkına severim billahi inan aman. Aman ben yarelendim aman. Ölünce mezara girdiğim zaman. Ölünce mezara girdiğim zaman. Ben susuyum kemiklerim söylesin aman. Aman sürmelim aman.